Maalesef bu belgeleri aldığınız şahıs ortada olmayınca sorumluluk doğrudan sizin üzerinize kalıyor müdür bey.
Peki ama şimdi ne olacak?
Bu şartlarda yeniden idareciliğe dönmeniz pek mümkün görünmüyor. Daha da kötüsü İlçe Eğitim Müdürlüğü Disiplin Kurulu durumunuzu değerlendirecek. Bakalım onların kararı ne olacak? Maalesef bir ceza söz konusu olabilir.
Böyle bir suç cezasız kalmamalı zaten.
Aman Allah'ım, namusum, şerefim, haysiyetim.
Hadi bakalım. Yürü bakalım.
Sultanım siz... Ama bu adam nasıl buldunuz? İşte bu adam bana o malzemeleri satan adam. Nasıl buldunuz bunu sultanım?
Çevrem biraz geniştir demiştim ya.
Aha.
Biraz araştırma yapınca izini buldum.
Hadi, hadi. Hemen her şeyi anlat müfettiş beye. Sonra da doğru polise ifade vermeye gideceğiz. Sultanım, çok ama çok teşekkürler. Mesleki itibarımı sizin sayenizde yeniden kazanmış olacağım.
Ne demek efendim? Şimdilik izninizle görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs>
Ne oluyor canım? Bu kadın hafiye mi ki de getirdiği adama inanalım? Heh.
Çeneni kırmamı istemiyorsan sen bu işe karışma Ender Bey. Benus adam. Beni ne hale getirdin? Bunca yıllık namusumu, şerefimi, haysiyetimi iki paralık ettin. Müfettiş beye her şeyi anlat çabuk. Münasebetsiz adam. Kim bilir ne mikroplar saçmıştır ortalığa. Anneciğim, çok şükür. Gördüğün gibi bu kara iftiradan kurtuldum sonunda. İkimiz de yerimize kavuştuk.
Beni emretmiştiniz müdür bey.
Evet Ender Bey.
Nadir efendim, nadir.
Her neyse. Gelirken koridorda gördüğüm o vahim manzara ne öyle?
Hangi manzara efendim?
Ortalık pislikten geçilmiyor Ender Bey. Çalışanlarımızdan biri raporlu. Diğeri de emekli oldu. Bir kişi kaldı. O da her yere yetişemiyor. Bu iş sizin sorumluluğunuzda değil mi? Okulun temizliğini ve disiplinini size emanet etmedim mi ben?
Ettiniz de elemanım yok, ne yapayım? Elime süpürgeyi alıp ben mi yapayım yani?
Neden olmasın Ender Bey? Gerekirse elbette siz yapacaksınız. Burada çocuklarımızın sağlığı mevzu bahis.
Neler diyorsunuz siz? Bir eğitimci olarak çocukların önünde böyle şeyler yapmam doğru mu?
Gerekirse hep birlikte yapacağız Ender Bey. Ben bir eğitimci ve koskoca bir müdür olarak sizin saçma sapan projelerinize katıldım mı? Evet. Madem yeterli elemanınız yok, madem bu iş sizin sorumluluğunuzda, gereğini yapacaksınız efendim. Lütfen, lütfen şimdi beni daha fazla meşgul etmeyin. Gördüğünüz gibi odamı oturulabilir bir hale getirmeye çalışıyorum.
<laughs> Dur bakalım Ender Bey. Bana yaptıklarının acısını fitil fitil burnundan geçireceğim.
Ne bakıyorsunuz? Kendi işinize baksanıza.
Oo öğretmenim, ek iş mi yapıyorsunuz?
Bana bak Emre, kendine gel. Sen ne biçim konuşuyorsun benimle? Sana bunun hesabını kötü sorarım ama. Hadi şimdi işine.
Yok, her yer aradım. Bütün okulda saklayacağı her yere baktım. Yok.
Buldum. Belki de dolabındadır. İyi de gözünü bizim üzerimizden bir an olsun ayırmıyor.
Bunun için bütün harçlığımı harcamam gerekecek. Ama aklıma bir şey geldi.
Nereye?
Kantine birazdan geliyorum.